Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için et sote tarifi vereceğim. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Malzeme listemi açıklama kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Yemeğimiz için ilk önce soğanlarımızı doğrayalım. Şöyle soğanlarımı soyup hazırladım ve küp küp doğruyorum. Ben 2 adet soğan kullandım. Bol soğanlı olsun istedim. Sizler soğan miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle soğanlarımın hepsini küp küp olacak şekilde doğramaya devam ediyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir et sote tarifi. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka sizler de deneyin. Soğanlarımın hepsini küp küp olacak şekilde doğradım ve pişireceğim tavama soğanlarımı koydum. İçerisine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Soğanlarımı koyduktan sonra şöyle hafif karıştırıyorum ve soğanlarımı biraz pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ve şimdi biberlerimi doğruyorum. Şöyle biberlerimin içindeki çekirdekleri çıkartıp biberlerimi doğruyorum. Biberlerimi de aynı şekilde küp küp doğruyorum arkadaşlar. Şöyle pratikçi olması için biberlerimin hepsini temizledim içini. Daha sonra üst üste koyup doğruyorum. Çok pratik bir yöntem. Sizlerin de görmesini istedim arkadaşlar.
Biberlerimin hepsini doğradım. Şimdi şöyle kavrulan soğanlarımı karıştırıyorum. Ben etlerimi önceden küp küp olacak şekilde doğrayıp hazırlamıştım. Şöyle soğanlarımın üzerine hazırlamış olduğum etlerimi ilave ediyorum. Etlerim ve soğanlarım iyice kavrulana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Şöyle etlerimi karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ve şöyle son olarak da domateslerimi doğruyorum. Domateslerimizi de küp küp olacak şekilde doğrayalım. Evet arkadaşlar, domateslerimizi de küp küp doğradık. Şöyle soğanım ve etim de güzelce kavrulmuş. İçerisine doğramış olduğum biberlerimi ilave ediyorum. Daha sonra doğramış olduğum domateslerimi de ilave ediyorum. Ve yemeğimizi şöyle bir karıştırıp baharatlarımı ilave edeceğim. Şöyle biraz toz kırmızı biber ilave ediyorum.
Biraz da karabiber ilave ediyorum. Ve son olarak da pul biberimi ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve yüzeyine çıkana kadar su ilave edip karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğim kısık ateşte 25-30 dakika kadar pişti. Şöyle hafiften karıştırıyorum arkadaşlar. Kıvamı tam istediğim gibi. Yemeğimiz pişti. Şimdi ocaktan alıp servis aşamasına geçebilirim. Evet arkadaşlar, yemeğim piştikçe suyunu da çekti. Şöyle tam istediğim kıvamda. Son derece pratik, lezzetli bir yemek. Evet arkadaşlar, yemeğimi servis tabağıma aldım. Şöyle çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Mutlaka sizler de deneyin. Sizlere et sote tarifi yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.